Aa, nereye?
İşim var.
Maşallah ya Mahir'cim. Maşallah senin bu işler pek bir açıldı ha. Çok iyisiniz bakıyorum İpek Hanımcığımla.
Ya çok iyi gidiyor. İyiyiz. Yani bir acayibiz. Seviyorum şef. Seviyorum. Çok akıllı kız. Çok güzel.
İyi. Öyle olsun bakalım.
Hadi ben kaçtım. Ay, ay, kalkma, kalkma, kalkma. Otur, otur, otur. Yani benim için kalkıyorsa kalkma.
Ay tamam hadi Allah aşkına gideceksen git Mahir hadi.
Ha, gideceğim de. Yani buradan kapıya gitmek için taksi çağırmak lazım. Koskoca ev. Sadece iki kişisiniz. Nasıl sığacaksınız buraya bilmiyorum.
Ya ben de hep onu düşünüyorum. Galiba bir depo kiralayacağım eşyalarım için. Ne oldu? Kıskandın mı? Kıskanç.
Ev çok büyük. Dikkat edin, birbirinizle yürürken çarpmayın birbirinizi.
Bıy bıy de oğlum. Mahir amca bıy bıy de. Bıy bıy. Aç bakalım ağzını. Aç aç aç. Aferin ya. Aferin benim paşama. Elticim beni uygun bir zamanda arar mısın? Benim paşam doydu mu? Sen doydun mu sen? Sen doydun mu? Benim paşam doydu mu? Kocaman da oldu mu? Gel bakalım. Gel hadi gidelim. Hah, Zeynep.
Hülya, duydun mu olanları?
Üf, Kerim aradı anlattı bir şeyler.
Ay kızım tam gidiyorduk, cinnet geçirdi kadın. Babamı bulabildiniz mi? Bak bu böyle olmayacak.
Yani bulduk bulmasına da işte geri gelecek mi onu bilemiyorum. Evde nasıl şimdi durumlar?
E nasıl olsun? Doktor geldi, durum ciddi. Panik atak dedi. İki oğlu iki yanında elini tutarak yatıyor aşağıda inleyerek.
Yani var ya.
Ya ne yapsın? Haklı kadın. Yalnızlıktan korkuyor. Babam da gitti şimdi. Kolay değil ki. Ben Hüseyin'e dedim. Biraz bekleyelim dedim ama... Kerim'le anneni öyle samimi pozisyonda görünce bana mı zorun dedi. Delirdi işte.
Bak sen ya. Süheyla Sultan hemen affetti yani oğlunu.
Ya. Ne bekliyordun Elticim?
Antika bu kadın, antika. Bunun sağ solu belli olmaz. Şimdi tabii oğulları yanında diye mutludur tabii. Ne dedi yani şimdi doktor, geçici bir şey miymiş bu?
Hazer'le evlendikten kısa bir süre sonra göründüğü gibi bir adam olmadığını anladım. O romantik, nazik adamın altından acımasız, soğuk, tavizsiz bir adam çıktı.
Ne yaptın?
Hazer ne yapar biliyor musun? Hazer insanın psikolojisiyle oynar. Kendini sürekli suçlu hissettirir. Böyle hep bir şeyleri yanlış yapıyormuşsun gibi hissettirir. Böyle en coşkulu anında bile sevincini içinde bırakır. Hazer kronik olarak mutsuz bir adamdır. Mutsuzluğu sever o. Şimdi en mutlu zamanı biliyor musun?
Niye?
Çünkü Melisa öldü. Acı çekeceği yeni bir şey buldu.
Bu nasıl bir şey? Manyak mı bu? Hasta mı?
Evet, hasta. Çünkü korkunç bir babası var. Nefret dolu. Adam kendi kız kardeşine bile neler yapmış. Delice aşık olduğu kişiden ayırıp zorla evlendirmiş. Başka bir ülkeye yollamış. Paralarını hep şantaj malzemesi olarak kullanır bunlar. Korkunç bir ailedir. İnanamaz.
Bu yüzden mi sen başka adama kaçtın?
Ben ona verebileceğim en ağır cezayı verdim. İktidarını öyle bir sarstım ki senelerce toparlanamadılar. Milletin ağzına sakız oldular.
Okey. Onlar öyle oldu. E peki sen? Kendine ne yaptın?